Merhaba arkadaşlar. Bugün 5 Aralık 2024 Epic Games bedava verdiği oyun Bus Simulator 21 Next Stop'ı oynayacağız. Yeni oyun diyoruz. Avrupa yok. Tamam, Amerika. Ne diyor? Günübirlik. Rahatlamak için oyunu tüm kullanıcı özelliklerinin etkin olduğu basitleştirilmiş sürüş. Emektar şoför. Hakiki deneyim. Birkaç kullanışlı özellikle gerçek sürüş. Bu da olabilir. Yetkili. Arkadaşlar gerçek özelliklerle sınırlandıran basitleştirilmiş sürüş. Ekstrem. Ulaşım gönül işidir. Meydan okuma tüm kontrol manuel. Vitese kadar manuel. Biz emektar şoför olalım. Şirketimizin adı wognis. Oyun modu hikaye tabii ki hikaye olacak. Eğitim istemiyorum. Şirket.
Welcome back, everybody. What a fantastic morning.
Angosor.
Now, don't touch that radio. I have some great news to announce. Today, a new company will take over public transport. Soon we will see buses roaming our city day and night.
Okey.
This will make it easier to take in all the beauty Angel Shores has to offer. Are you looking for the best food in town? Check out the fantastic restaurants in Oakwood. In the evening, you can head over to West Oakwood and enjoy some sprawling nightlife. That's what I call an Oakwood double coffee night.
O gece gündüz durumu da var.
Food and party. Want to spend a nice day out in nature? Just head over to Gold Island for a hike or have a relaxed day at Silver Park. It's the perfect spot to grab a good book and enjoy the silence.
Ne yapıyorsun ya?
For a family day trip, head over to Arnold Park. There are rumors about sea lions living in the waterfront. <laughs> I've got to see that for myself. Also, if you're into seafood, you won't be disappointed.
Gör.
Talking about the sea, not a single cloud to be had in the coming weeks. So don't forget to check out the amazing beach of Seaview.
Bu radyo bu kadar konuşuyor mu ya?
Or if you'd rather spend the hot days on a shopping trip, head over to Pecunia and experience the impressive skyscrapers of the downtown area. These and many more wonderful places wait to be discovered. And thanks to the new transportation company, it'll be easier than ever to visit them. I'm definitely excited to take the bus home today, but enough talk for now.
Bu kadar da olmaz.
Let's get to it.
Aynen bu simülatörün.
Hi there! Over here! Hi, I'm Mira.
Buyur.
It's so nice to meet you. I'm here to help you set up your transport business.
Ben de tanışmam memnun oldum.
I'm really excited to get started On this project. All right, first things first.
Bir otobüs şirketinin ihtiyacı olan ilk şey otobüs.
As a bus company, we need a bus.
Üstelik otobüs sen seçebilirsin.
And the great thing is, you get to choose it. Take a look at these three buses.
Mercedes, MAN, Seter. Seter, koltuk sayısı 51, ayakta durma 52, uzunluk bu kadar, yükseklik bu kadar. Dönüşü benzinli, motoru 22. Senin koltuğun az. Sen koltuk sayısı 26, ayakta 60. Ayakta 60.
Oh, great choice. And now for the best part. Take your seat at the wheel.
Mercedes daha iyidir hocam. Biz Mercedes'liyiz. Kokpit yakınlaştırma etkinleştir.
Oh, the feeling of a brand new bus.
Ekranı yakınlaştırdığında kokpitte etkileşime girmek için arkadaşlar.
All settled and ready? Then start the engine.
Hız sınırlıydı. Otobüsü alçaltma. Konuma gelene kadar kontağı çevir.
Doesn't that engine sound wonderful? I just love the sound. Don't forget to switch on the lights.
Stoplamalarını aç. Bu durum bayağı zor ha. Tamam. 890 890.
Oh, and of course, release the parking brake.
Üçüncü şahıs. Tamam, ne üçüncü şahıs?
Just shift the gear into drive and we're ready to roll.
Kokpit yaklaşma devre dışı bırak. Tamam.
Maybe first take a minute to get accustomed to the bus. Just drive around the building until you feel at ease.
İyice aşina olana kadar binanın çevresini sürebilirsin. Satın almadan önce araçlarını bayan alsan test et. Avludan çıkarak araç satın al. O zaman ben sürüşe bindim şimdi, bir dakika.
Ha, şimdi mi oldu? Oğlum bu ayna bir şey göstermiyor ki. Ben eski Türk şoförlerindenim. Yavaş sakin ne oluyor oğlum? Bak bir tane bile Dubai'ye vurmamış. Ben bu işin piriyim ya. Dur şu an vurur. Vurur. Ben dedim onu. Çünkü orada içeriden olmayınca olmuyor bak şimdi. Lan Mercedes'in durumu bu. Ama diğeri daha çok bak şimdi has. Hadi ben buradan kalkıyorum. Oğlum serbest sürüşü yok işte. Biz bundan nasıl kalkacağız? Kalkmak yok mu? Oğlum ben buradan kalkmak istiyorum. Şunu bir kapat. Koltuğu öne al. Koltuğu arkaya al. Koltuk ayarından çık. Bir kapat şunu ya. Ha böyleymiş durum. Bu ne? Bir dakika hocam ya.
Ya ben şunu bir düşünüyorum yani. Bakın bayağı bir dikkatimi çektim. Koltuğu da yüksekti. Kapat şu kapıyı. Aç şu kontağı. Oğlum kontağı çevir. Direksiyon kabiliyeti biraz kötü. Dönüş hızı biraz yavaş. Aynen bunun dönüş hızı çok yavaş. Mercedes için daha sağlam dönüyordu. Hız farkı vardı o zaman şimdi. Mercedes bundan bir mi? Değil. Ve tek kapı. Man farkına bakalım. Oğlum. Ya tamam 8, 9, 10. Man daha çok hızlanıyor ha. Hadi man. Man bu işin ayarını yapıyor. Şimdi. Dur. Bizim koltuk ayarımız neredeydi? Hı.
Oğlum sen geri gitmiyor musun? Bu bir şey açtı bak arkadaşlar. Tamam. Tamam da Hacı abi. Bak ben yanlış anlama. Ben seni severim, sayarım, bilirim. Kamera modları, hız kontrolü, cam sileceğini aç kapat. Neyse açımız bu. Aynen açımız bu arkadaşlar. Yani tek sıkıntı koltuk ayarını yapamadım. Aa, çalışan arabadaymış koltuk ayarı. Yok, uzaklaştır. Biz böyle de süreriz.
So you want this model, right? Great. Let's just complete the... This bus marks the beginning of Angel Shore's new public transport system. Time for our maiden voyage. The GPS will show you the way to the first stop.
Yavaş. Hop. Sinyal var mı? Baksana sinyale ya. Kurban olayım oğlum. Gel yere gel. Tamam tamam tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Önden biraz dokundum sağa.
Giriyoruz. Biz otobüs durağını geçtik mi? Ha oraya var da bir tane, biz nerede dedim. Dur oğlum yavaş yavaş. Tamam az abi ben anladım. Tamam. Sakin gitmek lazım. Bizim yolumuz böyle. Böyle kenardan kenardan gideceğiz hadi.
Oh, the first stop is coming up already. You see the markings? They show you the perfect parking position. Oh, and remember to use the indicator. Our first passengers. Now you can open the doors.
Selamünaleyküm.
Welcome, everyone, to our maiden voyage.
This is so great. I've never taken part in a maiden voyage.
See, our passengers are almost as excited as I am. Make sure all passengers have boarded the bus. Close the doors and we're good to go. Better indicate that you're leaving the stop now.
Ya bu kadar konuşma, daha gideceğimiz çok yol var. Bunlar para da vermedi bana bak şimdi bak.
You know how to handle stops. Now our schedule comes into play. A timer shows you the remaining time to the next stop. As a reliable transit company, we better be on time.
Rotanın ikinci otobüs durağına sür. Az daha ezdim hani. Otobüs sürmek bizim işimiz. Bakın. Hadi bakayım. Sen şimdi buraya niye durdun?
Wow, there are a lot of passengers with us on our very first trip. There are actually more people than I invited. Seems like word got around. <laughs> Isn't that great?
Oh, seems there's a passenger blocking the doors. Better ask him to step inside.
Bir yolcu kapıyı engelliyor. Dalarım hortlağına ha. Ya arkadaşım daha ilk seferde bana böyle bir sıkıntı çıkartma. Hacı abi senin derdin ne?
When I first came here, I didn't know about the right on red rule. Just so you know, you can turn right at junctions, even if the traffic light is red.
Daha ilk seferde uğraştığım durumlara bak ya.
Some states have allowed this for over 50 years now. Isn't that fascinating?
Sonra ben kötü insan oluyorum.
For the next stop, I asked a friend in a wheelchair to come along. That way, we can try out the ramp. Just extend the ramp so Ash can board.
Rampada mı var? Oo. Dur adama yardıma gitti. Kendi mi geliyor?
Hi, Mira. Nice bus you got here.
Hi, Ash. It's good to see you. Thanks for joining us today.
Having a public transport system in our city will make getting around a whole lot easier for me.
I actually moved here for this project. Audrey and I are really liking it here, especially the beach promenade.
Çocuklar yola atlamayın. Bak zaten bu zor gidiyor. Onu yazacağım. Çin mahallesinden.
There's one last thing we need to check. As a bus driver, you'll also be selling the tickets. Let's give it a try at the next stop.
Ama hacı o vurdu bana. Benim yandan o vurdu ya.
I'd like to buy a ticket, please.
Hey, Jackie, how are you?
Hi, Mira. I'm great. Thanks for inviting me today.
A maiden voyage sure is an exciting thing to be part of.
Normal bilet, günübirlikte.
And you're helping us take our first steps. Thank you.
Normal bilet, günübirlik bilet, yazdır. Arkadaşlar verecek para üstünde buradan şimdi ayarlamak sıkıntı. Böyle mi para üstü be?
So, everything's going to plan. The next stop is already the last one.
Aa, durağını seveyim senin ben. Ne durak aşkı var idiyse da. Yavaş. Hadi bununla yola bakmıyor, çıkıyor. Man iyi bir marka. Attık posa aksın gitsin bakayım.
All right, that's the last stop for today. Thank you all for riding with us. Hope to see you again soon. Ash will need the ramp again to get off the bus.
Engelli için rampa özelliği var.
Thank you.
That was an amazing maiden voyage.
Bence de harika oldu. Ama oradan atlamasaydı iyiydi.
Now with all the passengers off, the official part of the maiden voyage is done. You really did great. Just deliver the bus to the depot. That's where it's stored. You can also get yourself a coffee there, too.
İçmez olur muyum kahveni? Biraz serbest de sürelim la. Tamam kardeşim, depoya iletiyorum onu ya. Seni mi kıracağım? Az sabret. Uyumasam kırmızı şu an ne olur? Çevir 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 çevir. Sinyal vermedi. Benden sinyal istiyorsun, bu vermedi. Şimdi veriyorsun. Oraya dönüşte vermedi. Kolay bir oyun da işte birazcık uğraştıracak. 4 kişiye kadar da oynanabiliyor. Güzel işler yaparım burada.
Drive slowly to one of the doors.
Nere ne vurdu ya?
Now park the bus, and we're done. Great. My team and I will help you establish an awesome transport network to connect the whole city of Angel Shores.
Arkadaş her şey burada. Şu tarzıma bak be. Büyük dolmuş şoför olacağım.
Ooh, nice bus.
Vay otobüs güzelmiş atarız bunu.
Sorry, I haven't introduced myself. I'm Steve, head of your bus depots. Once they're parked, me and my team take good care of your buses.
Yani.
You can leave the parking to Steve. That was a good first day. See you tomorrow.
Hani kahve bana kahve sözü verdin.
Good morning. Ready for our next adventure?
Hazır mazır değilim. Benim kahvemden.
I've already prepared our first official route.
Ben kahve içeceğim.
The residents of Angel Shores are eager to see our new bus. There it is. You can take over anytime you want.
Devam et şoför etkileşime gir.
Just board the bus, speak to the driver, take over the steering wheel.
Benim için yetti. Ben sen kahvemi de vermedin bana. Kahvemi ver bana ya. Arkadaşlar. Bu oyuna ben böyle bir ufak bir giriş olarak çektim bunu. İzleyin. Gülersiniz. Güzeldir. 5 Aralık'ta bedavaydı ama bu bak. Onu diyorum size. Ayrıca sen kimsin benim arabamı sürüyorsun? Sen kimsin? Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.